Merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Merhaba. <laughs>
Yani hayır, burada bir tane daha kız var.
Tamam, olabilir.
İki tane var. Şurada.
Şimdi burada yanımızda olan ev oyuncakları var Doğa'nın. Onlarla oynamak istiyor.
Unicorn.
Unicornları var. Doğa çok seviyor unicorn'u, değil mi?
Evet.
Tamam. Aa, o ne? O kimin evi?
Anneanne bir sorun var.
Nedir sorun bir tane?
<laughs> Çıkmış.
Ha, olabilir. Normal. Olabilir bir tane. O kimin evi bir tane?
Geri kedinin.
Gebi kedinin evi.
Ben sık yapıştırdım bu stickerları.
Stikerler yapıştırmış Doğa içine. Kartondan yapılmış tabii ki. Mobilyası. O yüzden bazıları kaybolmuş olabilir.
Ve pompa. Pompa.
Tamam, pompa. Şimdi burada başka bir evimiz var. Çok güzel bir ev. Bahçeli. Ah, keşke böyle evimiz olsa.
Fırın da var. Fırın da.
Fırını da var Gebi kedinin tabii. Çok güzel.
Buzdolabı da var.
Buzdolabı da varmış. Hepsi gebi kedili. Hepsi kedicikli. Çok tatlılar. Çok.
Hepsinde kedi var.
Aynen. Doğa çok seviyor gebi kediyi. Değil mi anneanneciğim?
Evet.
Şimdi diğer evi tanıtalım. Diğer ev böyle bir bahçeli bir villa.
Diğer ev böyle. Ha anneanne, bu süpürge bahçeyi süpürmüyor, çimleri süpürmüyor. Bu sadece buraları sürüyor.
Hı hı. Süpürgesi var. Çok güzel.
Buraları süpürüyor.
Çok güzel. Çok güzel. Diğer tarafı da var bu evin. Çitleri var. Doğa ne yapmış çitlerini?
Böyle arkası.
Çitlerini ne yaptın? Evet. Evet, o arkası öyle boş olur tabii. Mobilyaları tanıtıyor size şu anda. Koltuk takımı var.
Bu da böyle bir tane bir masa.
Evet, masası ve sandalyeleri var.
Sandalyeleri pembik pembik.
Pembiş pembiş. Aa, çitleri de içine atmış. Bir de ön tarafı var.
Kedileri içine attı. Arkasına attım.
Bir de ön tarafı var arkadaşlar. Evet.
Şöyle bir böyle var, bir de böyle.
Ay, çok güzel. Evet, dışı ve içi. Birisi dış tarafı. Böyle dış kullanabilirsiniz. İç tarafını da karşı tarafa koyarak olur.
Pompa.
Burada farklı bir oyuncağımız var. Bu Playmobil'den.
Açayım mı anneanne?
Tabii ki Malta'dan Playmobil. Bunlar şu anda bir site, <laughs> villa sitesi oluştu burada da.
Villa, villa.
Villa sitesi. O ne oldu?
Ah, uçtu.
Ne yaptın? Tamam.
<laughs>
Ne biçim açtın Doğacığım ya?
Uçtu.
Gücünü bilmeyen kız, Herkül kız. Ben Doğa'ya küçük Herkül diyorum.
Her türlü dedim bana.
Herkül kızı. Tamam, açalım mı şimdi bir tane?
Açılmıyor.
Allah, ah, böyle açılıyor bu da.
Bu ne ya?
Böyle açılıyor. Oo, bir sürü mobilya var, bir sürü malzeme var içinde. Onları düzenlememiz gerekiyor.
Evet, açalım.
Noel Baba ile geyik bile var.
<laughs> Burada bir banyomuz var.
Böyle. Hemen bir şey gösterebilir miyim?
Çatıda. Tabii ki.
Böyle ya.
Evet, bir tane. Tiyatro mu yapıyorsun?
Böyle.
Tiyatro sergilemiş Doğa. Evet, burada yatak odası var. Onları düzenlemeliyiz.
Böyle.
Evet, bir tane.
Ve Noel Baba üstüne bindi. Bye bye.
Gidiyor. Hoşça kal Noel Baba.
<laughs>
Alt katta mutfağımız var. Tabii ki dağılmış bir mutfak şu anda.
Mutfak. Toplayacağız ama.
Güzel. Burada da oturma odası var.
Zor toplanıyor.
Şimdi onları düzenleyebiliriz.
Zor toplanıyor maalesef.
Evet, çünkü kapanınca yatak orada.
Çok zor.
Yatakları koyalım mı? Ben sana yardım
Yataklar.
ederim. Yataklar burada bir tanem yorgan.
Yatağın içi.
Koyar mısın üstüne? Tamam. Burada da ikinci yatak. Böyle yatakları koyabiliriz. Diğerini de koyalım.
Anneanne dur bir şey yapacağım.
Tamam bir tane.
Bebek meşiği yok. Bebek meşiği nerede?
Tamam, onu da bulursun. Önce elimize geçtikçe hepsini yerleştirebiliriz bir tane. Bence yatağı da koy.
Bebek meşiği yoksa ben de bebeğe bunu kullanırım.
Bir tane bunu buluruz. Belki bir yere düştü. Düşmüş mü olur acaba? Arkadaşları gelmişti. Tamam.
Ben bunu bebek meşiği yapacağım.
Yok bir tane. Ona gerek yok. Sen şimdi diğer yatağa koyabilir misin bir tane?
Tamam. Diğer yatak da böyle olsun.
Tamam.
Normalde böyleydi.
Öyle olsun bence.
Ama hayır böyle olsun.
Tamam.
Çünkü burası gizli kapak.
Öyle mi?
Ama açılmıyor. Açılmıyor. Sadece şakacıktan açılıyor.
Anladım. Yatak odasını.
Şakacık.
Tamam. Buldukça bazı şeyleri.
Ben buraya da bunu koydum.
Tamam. Saati.
Sticker.
Saatiydi o. Şimdi mutfağı düzenleyelim.
Saat.
Mutfak çok dağınık. Aman Allah'ım, ne olmuş bu mutfakta?
Saat bile çıktı.
<laughs> Başka oyuncaklar da gelmiş bence oraya.
<laughs> Kel. Kel.
Hadi bakalım.
Kel.
Tam onları çıkaralım, mutfağımızı düzenleyelim önce. Bu küvet. Bu banyonundu, değil mi? Onu buraya koyabilirim sadece şimdilik.
Ah buldum. Bunun parçasını buldum.
Tamam. Aferin sana. Mutfak. Hı. Bu fırın.
İşte yumurta var.
Tamam. Fırını karşıya yerleştir bir tane.
Fırında cookie. Ve göz var fırında.
Tamam. Yerleştirir misin fırını?
Göz, bu kimin gözü?
Tamam. Tamam. Onlar önemlidir. Sen şu anda fırını yerleştirirsen sevinirim bir tanem, olur mu?
Fırını yerleştiriyorum.
Teşekkür ederim.
<laughs>
Mutfağı düzenlememiz gerekiyor, değil mi? Çok güzel. Fırını.
Ya böyle olacak ya da böyle.
Tamam, olur. Tamam, hiç fark etmez. Bu neymiş burada kırmızı?
Yok yok böyle olsun.
Hah.
O kırmızı neymiş bak.
Böyle bir sepet.
Bir sepet.
Hı hı. Tamam, mutfak böyle. Çok güzel. Çok güzel bir mutfak oldu.
Şimdi devam edelim.
Anneanne komik bir şey göstereyim mi?
Yok bir tane. Şu anda burayı düzenleyelim.
Komik bir şey göstereceğim.
Sandalyeleri var.
Bye bye.
Tamam, yumurta yemiş.
Yumurta kafası.
Yumurta kafası olmuş.
Yumurta kafa.
Aman Doğa, neler yaratıyorsun, neler yapıyorsun minnoşum.
Nerede bu tava? Ha? Tavanın içine yumurta.
Tavanın içine yumurta. Doğa şu anda.
Piç piç.
Tamam, onu da ocağa koyalım.
Yanacak bu.
Pişsin. Ay, kim yanıyor orada?
Ne yapıyorsun sen burada? Ne yapıyorsun?
Kim yanıyor orada? Kim yanıyor orada?
Bu.
Aa,
Bu oyuncak. Bu da oyuncak.
evet bir tane.
Oyuncak yanıyor burada.
Tamam. Masa.
Masa.
Sandalyalarımız orada. Devam edelim.
Sandalye var mı?
Bir sandalye daha var. Aa, burada ben buldum bak.
Heh.
Onlar böyle mi? Böyle mi konuyordu?
Her yer o kadar dağınık ki karışıyor her yere.
Evet. Karışıyor her taraf. <laughs> Aa, şimdi şey yapalım. Oturma odasına da yerleştirelim bazı şeyleri.
Merhaba. Merhaba.
O ne yavrum? Tamam. Merhaba. Şimdi koltuk odasını boşaltalım.
Kitap buldum. Kitap. Benim elimde kitap var.
Bak dur, burayı boşalt. Tamam.
Kitabı göstereyim mi?
Olabilir. Koltuklarımızı koyalım.
Kırmızı bir kitap buldum elimde. Böyle minicik.
Tamam aşkım. Evet. Onun da bir yeri vardır tabii.
Masa lazım. Masa yok.
Masa nerede? Masa burada işte. Ben buldum. Hah, ben buldum.
Ya televizyon arkada kalmış. Televizyon. Arka bahçede.
Televizyon arkada mı? Tamam olsun. Bir şey olmaz bir tane.
Arka bahçeden çıkartayım.
Tamam. Bir şey olmaz.
Televizyonu ne yapacağım biliyor musun? Hani bu televizyon.
Bu tarafa geçebilirsin bir tanem istersen.
Yok ben buradaydım anneanne.
<laughs> Tamam, koy bakalım.
Televizyon ne yapacağım göstereyim mi?
Nereye koyuyorsun televizyonu? İcat ediyor bir şeyler. O kadar yükseğe koyma, tavanı mı astın televizyon? Ne yaptın yavrum? Bu kadar yükseğe.
<laughs> Amanın dabarim babarim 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 babarim.
Aa, neredeyse tavanda bir televizyon. Bence televizyon burada değil miydi? Bu değil miydi televizyon?
Televizyon öyle ya.
Yoksa böyle yapalım.
Parlıyor.
Böyle olsun.
Televizyon bu.
Evet. Tamam, televizyon tepede artık. Neyse. Devam edelim. Bu banyonundu sanki.
Kırabiliyorum ama.
Değil mi?
Kırılıyordu.
Hı. Aa, bu bebeğin
Bebeğin bebek yok ortada.
yemek sandalyesi.
Bebek yok ortada.
<laughs> Bebek kaybolmuş.
Bebek çok küçük.
Çok küçük çünkü. Ben de bulamam onu, biliyor musun? Çok minikti.
Böyle yaparsak buluruz.
Ama yapma bak, bütün oyuncakların düşüyor arkada. Bir tane.
Nerede bu? Nerede? Nerede bebek?
Bilmiyorum bu kiminmiş. Bir dolap var burada. Onların dolabı.
Bu bebek mi yok değil.
Yok.
Kafaymış.
Ama o sırayla gelir. Ah, bebeğin.
Mama şişesi.
Anneanne böyle.
Tabaklar burada.
Böyle.
Tabaklarımızı. Tamam. Bak. Küçük tabaklar.
Tabak. Bir tane daha tabak var.
Onu da koyabilirsin.
Sütü yukarı koyalım.
Bebeğin sütü.
Geriye.
Bence onu şey yapalım böyle sepete koyalım.
Hayır, hayır anne.
Elin çıkıyor sade.
Şöyle. Onu şuraya.
Ama bebeğin oraya niye yukarı koysunlar bir tanem? Bebekler her zaman elimizin altında olur biliyor musun?
Böyle.
Yok bir tanem. Tamam, istediğini yapabilirsin. Olur.
Şuraya koyalım.
Tamam. Tamam.
Kaydım.
Tamam.
Bebeği de orada.
Tamam, burada tepsi var.
Benim elimde kitap var.
Burada bir tepsi.